Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte sekiz bin kupaya çıkacağız. yirmi birinci arenaya da ulaşmış olacağız bu şekilde. Hızlıca oyunumuza geçelim. Kendi destemle oynuyorum. Trev geldi karşıya. Bakalım kule deseni de güzelmiş arkadaşımızın. Okey. Şöyle bir başlangıç yapacağız. Tam birazcık fazla agresif oldu. Kabul ediyorum ama ona atabilecek herhangi bir başka kartım yoktu maalesef. Tamam, arkadan fişekçi iyi iş yapacak. Hala bir adam akıllı yer birliğim gelmedi. Alırsın umarım onu. Güzel. Fişekçi takası olursa bizim işimize gelir. Ama tabii ki de olmadı. Elektro büyücüyü geriden de atabilirdik. Agresif oynamayı tercih ettim. Şu andaki zaten full agresif oynadık. Okey. Şöyle mini Pekka'yı atalım. Ama o kadar kolay charge'lanma ya. Tamam, charge'lanabilirsin ama o kadar kolay olmasın en azından. Şöyle şuraya bir yarasaları atacağım. Yani bir kere yaptı onu, ana kuleyi açtırmadık tamam da ikinciye yapmaması lazım. Abartma. Şöyle domuz binisini atabiliriz artık. Elimizde çarpmamız var. Muhtemelen Pekka oynuyor derken. Evet, çünkü evrimli koçbaşı vardı rakibimizde. Havai fişekçimizi atalım. Gayet güzel. Hmm. Şuraya bir elektro patlatalım. Kara prensimi bastım. Güzel. Tamam, sorun yok. Mini Pekka'm var sağ taraf için. Gayet güzel. Rakibin levelleri aşırı yüksek değil. O yüzden birazcık avantajlıyız. Pekka'm orada onu çıkarttı sayılır. Onun o canı önemli değil. Atlayamayacak çünkü. Ortadan salabilirim domuz biniciyi. O da sitede bina yok çünkü. Bunun farkındayız şu anda. İyi bir hasar çıkarttı domuz biniciyle. Önüne Pekka gelebilir. Gayet güzel. Şöyle. Mega'mı indim. Fişekçisi hiç vuramadığı için direkt yarasaları attım. Vursaydım başka bir kart kullanmak zorunda kalacaktık. Büyülü okçu atacaktır. Orayı savunmak için. Hiçbir şey atmadı. Tamamdır. Saldım mı oyunu? Muhtemelen saldı çünkü elindeki yapabileceği en güçlü atak oydu. Yani evrimli koçbaşını rahatlıkla durdurabileceğimin farkında. Evrimli koçbaşı oyuna ilk geldiğinde durdurmak çok zordu. Çok güçlüydü. Ama sonradan gücünü azaltmışlar. Artık çok rahatlıkla durdurulabiliyor.
Özellikle benim destemde direkt kafasına mega atıyorsun ya da mini pekka atıyorsun. Çok rahat bir şekilde alabiliyor evrimli koçbaşını. Kule birliği sandığı düşürdük. Açalım hemen. Açtım. Topçu birliği çıkarttık. üç yüz yirmi tane Elit Joker yükseltme kartına dönüştü. Artık rahatlıkla söyleyebiliyorum Elit Joker yükseltme kartını. Oyunumuza geçelim. Ne varsa kalbinde. Rakip tam sekiz bin kupa. Yak gitsin anıları. Biri değil bin kere. Yiyeceğim onun hasarını. Geçtin o yolları. Benim getirecek kaybolan. Bu, bu birazcık kötü oldu bizim için. Neyse ki durumu işimize yarar bir hale çevirdik. Gayet güzel. Havai fişekçimi de saldım. iki nokta altı oynuyor olabilir. Ya da çok benzer bir deste oynuyor. Güzel. Buradan iyi bir hasar vuracağız. Oo. Onu ben de beklemiyordum. Mega Şövalye geriye itti diye direkt kuleye vurdu. Fişekçimiz bizim için çok ama çok iyi oldu. Tamamdır. Güzel aldık onu. Şu domuz binici önüne yetiştirdik mi? Aynen. Kara Prens'in bir hasarını kullanabiliriz orada. Çarpmayacağım. Çarpmaya gerek yok. İki tane hasar vuralım. Üçüncüsü için kendimizi zorlamayalım boşuna. Orada direkt domuz binici atmamız zaten iksir olarak bizi şeye soktu. Riskli duruma soktu. Adam soldan domuz binicisi atsa mesela ehe deyip izleyecektik adamın domuz binicisini. Şimdi soldan domuz binicisi atacak. Bekliyorum. Beklemeye devam edeceğiz. Onu mini Pekka'yı sağ tarafa kullanmayacağız. Çünkü ters atak yani. Aynen bak. Yani ben de bu ters atakları çok fazla yaptığım için açıkçası kolay kolay yemiyorum. Ama yiyen de yiyor yani. Sol tarafa attığı iskelet ordusunu beklediğim bir şeydi. Vallahi hiç şaşırtmıyorsun. Şöyle fişekçi ama oradan oraya da dönme yani. Gerçekten ben bile şu anda oradan oraya dönmeni istemedim. Tamam benim için çalışacaksın da yara sarı attık yani. Çok kötü atı kullandı yara sarını. Kuleye bir tane hasar çıkartabildik. Şöyle bir domuz binicisi atacağım. Direkt o gidecek alacak kuleyi. Çünkü yapabileceği herhangi bir şey yok onu durdurmak için. Alev topunu atması bence kötü bir karardı. Çünkü her türlü vuracak yani o. Nasıl engelleyebilirsin ki? Şöyle elektro büyücü yetişecek mi? Çok güzel. Tamam. Araya bir de mini Pekka sokacağım. Sağdan o bloğu zaten Mega Şövalyem kapıyor. Gördüğünüz gibi. Havai fişekçi. Soldan atak yememek üzerine kurulacağız şimdi. Şöyle. Verdik sol kuleyi.
Araya mini Pekka'yı sokalım hemen. Sol kuleyi vermeyi beklemiyordum çünkü. Geriden birlik yağarken bir anda saldırdı adam. O yüzden kuleyi vermiş bulunduk. Hatta şu anda gerideyiz. Rakibimizden. Bu yaptığımız hata yüzünden. Güzel. Hiç hasar yemedik orada. Yarasa kule temizleyecek. Gayet güzel. Şöyle elektro büyücüyle temizleyeceğim yeni yarasalarını. Arkasına Kara Prens. Artı mini Pekka. Aynen öyle. Çarpmam var. Gelen iskelet ordusunu durdurabiliriz. Gerek kalmadı aslında ama boş bir çarpma da olsa orada durduramayacağı bir atak var. Rahat bir şekilde kazandık. İyi oyundu diyelim. Ve sekiz bin kupalık rakibimizi yenerek onun kupalarını kendi hanemize yazdırıyoruz ve Joker sandığı düştü. Artık yeni sekiz bin kupa biziz. Ver kupalarımı. Harika. Yeni arenaya ulaşıldı. Sandık hızlandırma. Bayağıdır bu mesajı almıyordum. yirmi birinci arenaya ulaşmış olduk. Geriye zaten sadece iki arena kaldı. Bunlara da zamanla ilerleriz. Buradan Rubik küpümüzü açalım artık. Sıradan, sıradan Ender, Ender. Ender geldi. Joker kartı direkt açacağım bu arada. Joker sandığını. Şuradan. Çünkü bu anahtarları kullanamıyorum. Bari burada kullanalım. yirmi sekiz bin beş yüz altın. iki yüz sıradan. elli beş Ender. on beş destansı. Bir tane efsanevi. Ve buradan da şampiyon olarak Okçu Kraliçeyi çıkardık. Gayet güzel. Bir tur atabiliriz bence. Bir tur daha atalım aynen. Son tur olsun. Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları, bir değil bin kere geçtin o yolları, kim geri getirecek kaybolan yılları söyle. Ee, ona yarasardan başka atabilecek bir şeyim yok maalesef. Neyse ki ejderha orada Kara Prens'e döndü de. Şöyle Mega Şövalye'yle hemen durduralım. Hiç hasar yemeyeceğiz muhtemelen iksir goleminden. En azından amacım o yönde. Çok güzel. Sağlam da bir hata çıkıyoruz. Gayet sağlam bir hata çıktık. Tersten domuz binici basalım. Aynen. Çok güzel havai fişekçi yaşadı. İki kuleyi birden dayandık. Sağ kuleyi aldık. Sol kuleyi zorluyoruz. Rakip oyunu salmıştır diye düşünüyorum şu anda. O yüzden Kara Prens'i direkt yapıştırdım. Aynen, rakip oyunu salmış. Salmamış. Amacın ne yani? Ya şuradan sal mesela oyunu. Neyi çevireceksin kanka?
Neyse. İksirimizi biriktirelim. Adamı buna pişman edelim. Salmadığını. Bekliyorum. Rakibin hamle yapmasını bekleyeceğiz. Rakip iksir golemi oynadığı için muhtemelen şu anda iksir golemi inecek. Şöyle elektro büyücüyle onu karşılayacağız. <clears throat> Aynen. Yani çok beklendik oynuyor. Normalde alev topu tek atmıyordu ama on beş level muhtemelen alev topu. O yüzden bizim elektro büyücüye tek attı. Şöyle kara prens ineceğim. Orada birlikleri stackledim. Onlar sağdan giderken soldan domuz binisini basacağız. Gayet güzel bir hata çıktık yine. Sol kuleyi aldık. Sağ kuleye de gidemedik. Sağ kule dediğim orta kule bu arada. Tamam. Bekliyoruz. Bir anda köprüden bir iksir golemi hata yapacak muhtemelen. Köprüden yapmadı hatanı. Soldan dayadık her şeyimizi. Tamamdır. Hiç ama hiç sıkıntı yok. Şöyle mega şövalyemi indim. Orada megamın olması çok güzel oldu. Direkt kapıyor orayı. O da anlattığım bariyer şeyi. Bariyer mevzusu işte, basit şeyler aslında. Rahatlıkla yüksek kupalarda oyun kazanabilirsiniz ya da daha yüksek kupalara çıkabilirsiniz. Yüksek kupalara, yükseklikler. İşin sırrı genelde iksir sayımı ve o bariyer olarak koridor kapatma kısmında geçiyor. Bak mesela adam çok aşırı güçlü bir deste oynamasına rağmen bana karşı çok zorlanıyor ki benim destem saçma salak bir deste. Her neyse. Bu rakibimizi de yendik. yirmi dokuz kupamızı aldık. Ee, bugünlük video buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün sekiz bin otuz üç kupa olduk. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.